Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu elmas harcama. Yine arkadaşlar dop dolu bir elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Evo kasası yenilendi ve Ekim ayı Booyah Pass geldi arkadaşlar. Booyah Pass çarkı geldi. Buralara elmas harcayacağız. Onun dışında diğer etkinliklere de bakacağız. Ve videonun arkadaşlar ilerleyen dakikalarında çok güzel bir işbirliğimiz var ve çok güzel haberlerimiz var. Bunlardan da size bahsedeceğim. Önce ilk başta arkadaşlar şu boya pasımızı bir açalım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir boya pasımıza gelelim. Toplamda dört bin altı yüz otuz iki tane de bir elmasımız var arkadaşlar. Elmasımız yeterli, güzel. Biliyorsunuz Evo kasası yenilendi ama maalesef yeni silah yok arkadaşlar. Ben aslında Scar ikinin eklenebileceğini düşünüyordum. Evo Scar ikinin ama maalesef gelmedi. Yine A K'yi de bekliyordum, gelmedi. Yine Garena bizi ters köşe yaptı diyebilirim arkadaşlar. Tabii ki buradaki silahların hepsi bende mevcut ama arkadaşlar ben tabii ki burada silah yükseltmek için, burada uygun jeton alabilmek için çevireceğim. Evet, şöyle bir gelelim boya pasa. İlk başta buradan Premium Plus'u almamız lazım arkadaşlar. Evet, şöyle bir doksan çevirmeyle başlayalım. Tabii ki arkadaşlar şu anda normalini almaya tabii ki var arkadaşlar yeterli parçamız ama biz Premium Plus'a tek atmak istiyoruz. Amacımız o. Evet, bakalım Premium Plus'u alabilecek miyiz? İlk çevirmede karavan oldu. yüz yetmiş bir parçamız var. Yani her türlü alırız diye düşünüyorum. Ama önemli olan buradan çıkartmak arkadaşlar. Bir daha A K'yı bedava getirmek istiyorum açıkçası. Burada Premium Plus'u çıkartmak için dört beş tane çevirme yapacağım. Tabii ki şu anki çevirmelerimiz biraz karavan oluyor ama evet, maalesef yüz seksen elmasa pek de bir şey alamadık. iki yüz üç parçamız oldu bile. Tabii ki şu anda rahatlıkla alabiliriz boya pasımızı. Normal bir şekilde açabiliriz. Ama dediğim gibi biraz sınırları zorlayacağım. Premium Plus'a tek atmak istiyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü çevirmemizde maalesef karavana oldu. Evet, devam ediyoruz. Tabii ki dedim beş çevirme yapacağım arkadaşlar. beş çevirmede çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. Bu dördüncü çevirmemiz herhalde yine tek atamayacağız gibi duruyor Premium Plus'a. Evet, maalesef maalesef Plus çıkmıyor. Evet. Hadi oğlum, hadi oğlum. üç yüz kırk üç parçamız oldu. Hadi. Çıkmadı. Son çevirmemiz. Aa, bu arada unutmadan arkadaşlar yumruk desenimiz de var. Yumruk desenini de çevireceğim tabii ki. Yani o yumruk desenlerinden bir tanesini de almak istiyorum. Ama yine sevmediğim bir etkinliğe gelmiş. Yine bakacağım sizler için. Ona da bir deneme yapacağız. Evet, maalesef alamadık. beş çevirme yapacağız dedik. Bu da cabası olsun. Bir tane çevirme daha yapacağım. Belki bu son atışta çıkartırız, değil mi? Ama maalesef yine çıkartamayacağız gibi duruyor. Hiç uğramıyor. Yanından geçmiyor. Evet.
Evet, maalesef alamadık. Evet. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen gelelim, takasla alalım. Normalini alalım arkadaşlar. Premium Plus'a tek atsak bizim için güzel olacaktı ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Evet, buradan hemen normalinden bir açtık. Toplamayı daha sonra yaparız. Şimdi gelelim bu etkinliğimize. Evet, burada arkadaşlar iki tane yumruğumuz var. Bunlardan bir tanesini seçeceğim. Ee, diğer sefer arkadaşlar, bu biraz karışık ya. Sanki mavi daha güzel değil mi? Mavi hoşuma gitti. Ne, ne yalan söyleyeyim. Ya böyle iki tane de kostümümüz var ama kostümler sıradan. Yani saçı iş yapar. Yalan yok ama e, diğer şeyleri biraz sıradan gibi kalıyor arkadaşlar. Ama aslında kostüm de güzel ya. Saçı falan hoşuma gitti ha. Kostümü mü denesek? Bir sürü yumruk desenimiz var. Şöyle bir bakayım, maviye benzer bir yumruk desenim varsa ben kostüme basacağım. Hiç fark etmez. Evet. Hemen hemen aynıları var ya. Şu var. Baksanıza, bu da zaten benziyor. E bu da var. Bu da var. Bu zaten onun neredeyse benzeri. Şuraya bak, dokuz tane yumruk desenimiz var. Hiç gerek yok. Direkt kostüme bas gitsin. Evet arkadaşlar, kostüme karar verdim. Saçı falan hoşuma gitti ya. Bir an beni cezbetti. Evet, bonus ödüle gelelim. Burada seçeneklerimiz çok kısıtlı arkadaşlar. Şu çanta var. Bir de şu ceviz kıran el bombası var. Sanki el bombasını seçsek daha güzel olacak gibi. Çanta hiçbir şeye yaramaz. Evet, şöyle seçelim. Şimdi arkadaşlar çevirmeden önce yeni işbirliğimizden sizlere bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki mevcut bir tane e-pin sitesiyle çalışıyorduk. Kendilerine teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugün itibariyle yeni bir e-pin sitesiyle çalışmaya başladık arkadaşlar. Hesap nokta com nokta tr. Evet arkadaşlar, artık çekilişlerimiz ve duyurularımız e, bu site üzerinden olacak. Kısaca hemen siteye gidip arkadaşlar sizlere detaylı siteyi de göstereceğim. Göstermeden önce bu videonun açıklamalar kısmına ve arkadaşlar yorumlarda sabitleyeceğim linke tıklayarak hızlıca kayıt olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Kayıt olun, tamamen ücretsizdir. Ondan sonra çekilişlere rahat rahat katılabilin. Hemen bir sitemize bakalım arkadaşlar. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, sitemize geldiğimizde sitemizin ana sayfası bu şekilde. Buradan profilimizi görebilir. Yine yeşil kutucuğu tıkladığımızda kolayca bakiye yükleyebiliriz. Banka kartı, kredi kartı ve bir sürü seçenek var. Yine aşağı doğru geldiğimizde arkadaşlar popüler oyunların e-pinleri var. Yine burada Valorant, Mobile Legends, P U B G Mobile ve Free Fire var. Görüyorsunuz Free Fire'da yüzde yirmi indirimli elmas satın alabiliyoruz. Hemen Free Fire'ı tıklayalım.
Yine burada global ve T R olarak var arkadaşlar. Yani Avrupa. Hemen biz Avrupa'yı seçiyoruz. Bakın burada yüz yirmi beş elmas sadece otuz iki T L elli kuruş arkadaşlar. Yine aşağı geldiğimizde görüyorsunuz, e, fiyatların üstü çizilmiş ve indirim uygulanmış. Yine görüyorsunuz arkadaşlar iki yüz altmış üç elmas altmış altı T L'ye düşmüş. altı yüz altmış üç elmas yine yüz altmış altı T L'ye düşmüş. Yine burada indirimleri görebiliyoruz. Yine bu e-pinleri arkadaşlar kullanım kılavuzu da burada yine mevcut. Burada nasıl kullanılır tıkladığınızda sizlere nasıl kullanacağınızı, satın aldığınız ürünü nasıl yükleyebileceğinizi de gösteriyor. Yine burada aşağıda kullanıcı yorumları da var. Görüyorsunuz bir sürü olumlu yorumlar var. Yine ana sayfayı tıklayalım arkadaşlar. Peki burada çekilişlere nasıl katılıyoruz? Evet, burada arkadaşlar şu görüyorsunuz sol üstte üç çizgi var. Bunu tıkladığımızda şöyle aşağı doğru geldiğimizde görüyorsunuz hediye kutucuğu var. Bu kutucuğu tıkladığımızda burada arkadaşlar aktif çekilişler yer alıyor. Bizim çekilişimiz de yine burada yer alacak. Arkadaşlar görüyorsunuz Valorant bir sürü çekilişi var. Yine görüyorsunuz şöyle aşağı gelelim. Yine bir sürü yayıncının çekilişi var. Bu yeşil kutucuğu tıkladığınızda çekilişlere katılabiliyorsunuz. İşte Zula var, yine işte Valorant var. Onun dışında bir sürü Brawl Stars var arkadaşlar. Eğer oynuyorsanız burada çekilişlerimiz mevcut. İşte bakın mesela burada yine, e, büyük bir yayıncı olan Doç'un da yine burada, e, görüyorsunuz ki çekilişi mevcut. Çekilişler bölümü burada. Yeşil kutucuğu tıkladığınız an çekilişe katılıyorsunuz. Sadece ücretsiz kayıt olmanız gerekiyor. Evet, bizim çekilişlerimiz de yakında burada olacak arkadaşlar. E-Pin sitesi olarak sitemizin detayları bu şekildedir. Yine ana sayfayı tıkladığımızda arkadaşlar bakın sağ alt köşede canlı destek var. Yine kafanız karıştığında canlı desteği tıklayarak istediğiniz soruyu ve kafanızdaki her şeyi sorabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr arkadaşlar harbiden hesaplı bir e-pin sitesi olarak karşımıza çıkıyor. İndirimli ve güvenli alışveriş yapmak istiyorsanız arkadaşlar alışverişlerimizi buradan yapalım. Ben de bundan sonra buradan yapacağım arkadaşlar. Kayıt linkini tıklayın. Ücretsiz kayıt olun. Ondan sonra sitemizi detaylı inceleyebilirsiniz. Görüyorsunuz ki yine Free Fire'da yüzde yirmi, P U B G Mobile'da yüzde otuz, yine Valorant'ta yüzde yirmi ve Mobile Legends'ta da yüzde otuz indirimler mevcut. Evet arkadaşlar, sitemiz bu şekildeydi. Kayıt olmayı unutmayın. Yakın zamanda burada çok güzel işler olacak. Çok güzel çekilişler olacak. Şimdi videomuza devam edelim. Ya burada hiç şansım olmuyor ama sizlerle beraber yine bu şansı kırmak istiyorum. İnşallah bu sefer şu kostüme tek atarım da yani biraz belki bir rahatlarım. Yani büyük ödül almak için diyor max altı kez çevirin. Önemli olan altı kez çevirmeden önce alabilmek. Bir kere ne olursun sadece bir kere erken ver yahu. Bir kere ya, sona kalmasın, bir kere ne olur ya. Aha. Ne oldu? Büyük ödül mü? Şanslı çevirme diyor. Allah Allah.
Ha, bu şekilde çevirmesi böyle. Aha. Bu ne ya? Allah'ım sana geliyorum. Böyle bir şans. Belliydi bu Moco mağazasında bir şey olacak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bahtsız talihimizi kırıyoruz. Yeni işbirliğinin şansını arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük ödüle neredeyse tek attık. İkinci çevirmede büyük ödülü aldık. Artık Garena'nın çarkını kırdık. Ve artık bu etkinliklerdeki şanssız gidişata da son verdik arkadaşlar. İkinci çevirmede aldım. Gerçekten çok mutluyum. Niye? Yıllardır elmas harcarım arkadaşlar. Şu Moco mağazasında hiçbir zaman ikinci çevirmede büyük ödülü almadım. Bu kez aldım. Evet arkadaşlar, ikinci çevirmede aldık kostümümüzü. Artık burada da şanssız gidişata son verdik diyebilirim. Vallahi ben halen şoktayım. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim burada Evo kasasına. Burada arkadaşlar şimdi ya öyle şanslı gittik ki elmasımız da harcanmadı. Çok iyi oldu. Burada arkadaşlar biraz bir çevirme yapmak istiyorum. E, niçin yapmak istiyorum? elli çevirmede bir tane Evo silahı garanti. Burada arkadaşlar yüz elli parçacık alıyoruz ve uyguna gelmiş oluyor açıkçası. E, elmasımız varken, diğer etkinliklerde fazla yokken, çünkü biliyorsunuz burayı süpürmüşüz. E, yine burada da arkadaşlar istediğimiz ifadeleri aldık. Yani burada bir tane ifade aldık. E, yine şurada da arkadaşlar burayı da temizledik. Burada mesela şu gözü çok istiyordum, aldım. E, bunlar zaten bizde mevcut. Ya fazla bir seçeneğimiz de yok açıkçası elmas harcamak için. Hemen şurada birkaç çevirme yapmak istiyorum sizlerle beraber. Eğer ki şanslı gidersek yani burada iki tane Evo silahı çıkartırız. Şanssız gidersek de bir tane alır gideriz arkadaşlar. Evet bakalım. Şanslı mı gideceğiz? Şanssız mı? İlk çevirmemiz karavana oldu. Yapacak bir şey yok. Hemen ikinci çevirmeye geçelim. Evet, ikinci çevirmemiz herhalde bu da karavan olacak gibi. Evet, maalesef ikinci çevirmede de bir şey vermiyor gibi duruyor. Evet. Burada da bir şey alamadık. Devam edelim üçüncü çevirmeye. Çıkarsa gider bir tane Evo silahımıza da bir seviye arttırırız değil mi arkadaşlar? Atabiliriz. Evet. Üçüncü çevirmemiz yine bu da karavana olacak gibi. Aha, olmadı. Vallahi olmadı. yüz elli parça aldık arkadaşlar. Hem de An doksan dört'e aldık. Çok iyi oldu. Bugün güzel gidiyoruz ya. Dördüncü çevirmede de güzel güzel. Evet, şöyle gelelim Evo silahlarına. Evet arkadaşlar, şöyle bir gelelim Evo kasasına. Evo kasasına geldiğimizde burada arkadaşlar benim yükseltmek istediğim bir tane silah var şu anda. Hatta iki tane var. Yumruk deseni.
M dört A bir arkadaşlar. Groza'yı zaten fulllemiştik en son videoda. Burada M dört A bir arkadaşlar. beş level çünkü şu anda bunu yedi yapmak istiyorum. Bir, bir de arkadaşlar ikinci M P kırkı yükseltmek istiyorum sekiz seviyeye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada daha yedinci seviye yapmam için arkadaşlar parçamız eksik. Burada parçalarımızı harcamayalım. Bence burada parça harcamayalım arkadaşlar. Bu M P kırkı yükseltmek için daha günümüz var. İlerleyen videolarda arkadaşlar yine basarız ya bu kasasına. O zaman gelir burada bunu yükseltiriz. Buradan çıkışımızı yapalım şimdilik. Hemen gidelim bir boya pasımızı toparlayalım ve videomuzu da toparlayalım arkadaşlar. Evet, şurada gelelim hemen. Boya pasımızı açmıştık. Şöyle boya pasımıza gelelim. Evet. Burada hemen toplayalım. Tabii ki fazla bir şey toplayamayacağız. En fazla üç level yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, yeni boya pasımızı da açmış bulunduk. Ee, yapacak bir şey yok. Hemen şöyle gelelim. Buradan bir şöyle bunları da bir alalım abi. Günlük günlük ne varsa işte bunları bir alalım. Al abi. Evet, şunları bir toplayalım. Evet. Evet arkadaşlar, burayı çok toplayacak bir şey yok. Şimdilik açtık. Ee, artık oynayarak yükselteceğiz arkadaşlar. Premium Plus'u almak istemedim ilk etapta arkadaşlar jeton verip. Ee, yani zaten oyunu oynayarak yüz level yapabiliyorum rahatlıkla. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bence çok şanslı bir video oldu. Çünkü neden? Hem yeni işbirliği hem de arkadaşlar şu Moco mağazasındaki bu şanssızlığa son verdim ya. Gerçekten artık yani tamamdır diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videonun ortasında bahsettiğim gibi hesap nokta com nokta tr arkadaşlar kayıt olmayı unutmayın. Kayıt linki bu videonun açıklamalar kısmında ve arkadaşlar yorumlara sabitlediğim linkten kolayca kayıt olabilirsiniz. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmına ve yorumlara sabitlediğim linkten gidip kayıt olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.